Rutin gebe ultrasonunda nelere bakılır? İlk 3 ayda ilk önce rahim içi bir gebelik kesesi, kesenin sayısı, kese içinde bebek, bebeklerin sayısı ve kalp aktiviteleri değerlendirilir. Eğer annenin yumurtalıkları ve rahiminde bir kitle varsa bunun da gözlenmesi gerekir. Sonraki haftalarda ise en önemli kriter bebeğin gelişimi. Gelişimi için bebeğin başının çapı, çevresi, karın çevresi ve uyluk kemiği uzunluğu ölçülür. Otomatik olarak aletler tahmini fetal ağırlığı buradan çıkarır. Bunun dışında plasenta yani bebeğin eşinin görünümü, yerleşimi, ilerleyen haftalarda rahim ağzıyla olan ilişkisi ve bebeğin içinde yaşadığı amniyon sıvısının miktarına bakılır. Gebeliğin son dönemlerinde ise önde gelen kısım doğum şeklini belirleyeceği için değerlendirilir.